Evet, Kemal Kılıçdaroğlu da teşekkür konuşmasını yaptı. Görüyorsunuz şu anda e, partililerin coşkulu alkışları arasında. Evet, Utku Çakırözer, buyurun.
E, Diyordum ki tam sizin bıraktığınız yerden, yani kimlerle hangi politikayı götürecek. E, bugünkü konuşması ben de görebildiğim kadarıyla yarın kuracağı ekibin bence işaretlerini taşıyordu. Ben bugünkü konuşmayı şöyle yeni dengeler gibi baktığımda C H P'de neler var diye, önümüzdeki dönem ki iki bin on dört yerel seçimleri, iki bin on beş genel seçimlerinin mücadelesi içinde olacak ana muhalefet partisi iktidarı elde etmek için. Görebildiğim kadarıyla önceliğe demokrasi ve özgürlük konusunu koymuş gözüküyor. O zaman ben yarınki listede muhtemelen son dönemde bu konuda çok fazla e, çaba göstermiş olan, e, olabildiğince kamuoyunda ön plana çıkmış olan isimlerin listede olacağını düşünüyorum. E, Umut Oran umuyorum olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani Veli Ağbaba, e, Özgür Özel gibi isimler, e, Melda Okur gibi isimleri biz göreceğiz. Çünkü biliyorsun.
Sürpriz isim bekliyor musunuz?
Efendim?
Sürpriz isim bekliyor musunuz?
E, aslında bunların hepsi biliyorsunuz partiye e, yeni gelen, milletvekili olarak yeni gelen isimler ve şu anda bir anda belki partinin yönetimine doğru ilerleyecekler. E, sürpriz isim belki isimlerini açıklamadılar ama iş dünyasından e, isimler olabilir diye düşünüyorum. E, örneğin ikinci konuda dediğim gibi ben gördüğüm kadarıyla e, epey bir üretim konusunda vurgu yaptı. E, üreten Türkiye, yani biz çok tüketiyoruz dedi ama üreten bir Türkiye olması lazım. İstihdamı arttırmamız lazım dedi. E, işsizlik konusunu önce üreterek çözmek konusunda halka vaatlerde bulundu. Ben o, o yönde, yani sadece işin işçi boyutu, sendika boyutu değil de biraz da sanayici, girişimci boyutuyla e, da e, parti yönetimini şekillendirmesini bekliyorum. Benzer bir şekilde e, görebildiğim kadarıyla e, anayasa konusunu e, kendisine yönelik tüm eleştirilere rağmen masadan kalkmayacağını söyledi. E, ekibini koruyacaktır diye düşünüyorum. Ben hukukçu ekibini koruyacaktır diye düşünüyorum. E, az önce e, sanırım Emine Ülker Tarhan'ın ben biraz daha belki e, gruptan e, parti yönetimine gelebileceğini düşünenler arasındayım.
Evet. Bugünkü kurultay boyunca da konuşulan genel başkan yardımcısı olabileceği belki ama grup başkan vekilliğinden doğru mudur Umut Bey?
Hı hı. Tabii mesela
Ee, evet, yani Emine Hanım esasında grup başkan vekilliğinde muhtemelen kalacaktır. Ee, ama zaten orada da ağırlıkta hukuk işlerinde, e, yani bütün oradaki hukuki uygulamaları e, yürütmekte. E, ben grup başkan vekilliğinde kalacağını düşünüyorum.
Grup başkan vekilliğinde kalacaktır diyorsunuz. Ha çünkü bugün konuşulan belki onun artık grup başkan vekili olmayacağı, daha parti içindeki yönetime gideceği
parti yönetiminde.
Ben muhtemelen e, grup başkan vekilliğine devam edeceğini düşünüyorum.
yönündeydi.
E, bir şey söylemek istiyorum.
Ee, tabii.
Esasında yani demin sorduğunuz soruda e, genel başkan bir dengeli bir çalışma yapıyor. Yani uzun zamandır bu çalışmayı yapıyor. Türkiye'nin demografik yapısına bakıyor. Partinin oy, oy oranlarına bakıyor. Hangi şehirden ne kadar oy alabiliyor. Aynı zamanda Türkiye'deki oy e, nüfus e, durumuna bakıyor. Kadın, erkek, genç e, durumuna bakıyor, meslek gruplarına bakıyor. Yani çok e, demografik e, ölçülere bakarak dengeli bir liste hazırlamaya çalışıyor.
Madem öyle Hakan Bey'e sorayım. Doğru yapıyor mu? Yani doğru yerden okuyor mu?
Elbette, elbette. Şimdi bugün konuşmayı da zaten dinledim. Ee, geçen programda hatırlarsanız çeşitli siyasi görüşleri dengeli bir e, tutarlılıkla bir lider veya bir kadro sunabilir, yani ortaya koyabilir demiştik. Bugün konuşmada o vardı büyük ölçüde. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte altı okuna sahip çıktığı, Atatürk ilke ve devrimlerinin e, takipçisi olduğu, modern çağdaş cumhuriyetin e, bütün e, taleplerini, öngörülerini istediği, sahip çıktığı ama bunun yanı sıra sosyal demokrat ve e, bütün ezileni, işte hakçı adaleti gözeten bir parti olduğunu, yani bütün dengeleri tutarak bir konuşmaydı açıkçası bugünkü.
E, ayrıntılarına ikinci bölümde girelim ama siz nabzı iyi okuyan bir konuşma olduğunu düşünüyorsunuz.
Anladım. Şimdi ha şey o zaman şeyi söyleyeyim, çarşaf listeyle e, ilgili, yani e, mutlaka Umut Bey'in söylediği dengeler tutulacaktır. Fakat bu çarşaf listeyle blok listenin en büyük farkı biliyorsunuz, çarşaf listenin daha demokratik oluşudur.
Evet.
Çok daha demokratik oluşudur. Çünkü orada üç yüz beş yüz kişi adını yazdırır. Delegede gider.
Evet.
Hangi altmışı istiyorsa işte onun içinden bir usulü var. elli iki işaretliyorlar filan. Seçer. E, blok listede ise genel başkan benim ekibim bu der. Bir altmış kişi koyar.
Evet.
Rakip bir altmış kişi çıkarabilen varsa çıkarır. Ama şimdi burada anahtar liste belki biraz mecburiyetten oluyor tabii, hakta vermek lazım. Ama anahtar liste bu çarşaf liste e, demokratik yapısını kısmen de olsa zedeleyen bir uygulam bir şeydir.
Size de.
Çünkü neticede blok liste yapmadım ama e, benim blok listem bu gibi bir yaklaşım oluyor. Olmasaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Peki, şimdi reklama gideceğiz. Ondan sonra bir saat kırk dakika devam edeceğiz ama gitmeden önce hemen hem Deniz Zeyrek'ten hem de Hakan, Mustafa Kartoğlu'ndan görüşlerini almak istiyorum. Kısa bir değerlendirme bugüne dair. Hem bu Utku Çakırözer'e sorduğum soruda e, isimler konusunda beklentiniz hem de izleniminiz bugünün genelinde.
Tabii şimdi isimler konusunda e, Utku'nun e, tecrübesiyle ben yarışmayayım ama e, benim beklentim doğrusu e, çarşaf listeyle e, biraz e, muhalefete kapı açılmış olduğunu görüyorum. Her ne kadar anahtar liste konuluyorsa da belki oradaki isimler arasından da e, Önder Sav ve Deniz Baykal'la özdeşleşen bir e, bir yapılanma var, gruplaşma var, öyle diyelim. Eski ekip. E, oradan da insanların katılımı, oradan da temsilcilerin katılımı ve parti içerisinde daha bir bütünleşme hedefi olduğunu gözlemliyorum. En azından çarşaf liste buna bir imkan tanıyor. Hem de e, bence çok da makul bir imkan tanıyor. Çünkü başka türlü olsaydı belki icazetle, bak O gruptan şunu, bu gruptan bunu alıyorum şeklinde bir durum olurdu. Şu anda öyle bir durum da yok. Delegelerin özgür iradesiyle oy verdiği, e, Sayın Genel Başkanım da ben e, oradan gelen herkesle çalışabilirim, benim için sorun yok dediği e, çok daha makul bir yöntemle e, parti içerisindeki bütünleşmeyi daha sağlayıcı bir yöntem bu. O bakımdan çok önemsiyorum. Bir de kurultayla ilgili olarak çok kısa şunu söyleyeyim. E, Sayın Genel Başkanı çok e, öncekilerden daha oturaklı ve daha özgüvenli gördüm. Konuşmasının içeriği konusundan sonra gireriz belki ama e, çok daha rahat gördüm.
Evet tabii gireceğiz.
Aslında bu deyim daha doğru. Daha rahat gördüm. Belki e, liderlik e, tartışması olmadığından dolayı.
Liderliğe ısınmış diyor musunuz?
E, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Şimdi gün boyu Deniz Zeyrek'in Twitter'larını da izlemişsiniz herhalde. Bir ikinci adam meselesi vardı. Ee, Deniz Zeyrek de şöyle bir soru sordu. Mesele şu: Aydın Ayaydın listede olacak mı olmayacak mı? Önce seyircilerimiz için nedir bu ikinci adamlık meselesi?
Ha, onu ikinci adam için sormadım.
Ondan kesin.
İkinci adamlık meselesi Adnan Keskin ismi üzerinden dönüyor.
Evet, Adnan.
Aydın Ayaydın, ben şunu gördüm. E, delegelerin arasında dolaşırken en çok konuşulan konu o. Gürsel Tekin olacak mı? Aydın Ayaydın olacak mı? Bazen de Gürsel Tekin Aydın Ayaydın karşılaştırmasını Gürsel Tekin'le Erdoğan Toprak arasında yapanlar oluyordu ama böyle bir sanki delegede kutuplaşma var gibi. Yani e, ama genel olarak şunu gördüm. E, Gürsel Tekin'i çizeriz diyen e, delegelerin sayısı öyle çok e, hani aman aman fazla değil ama Aydın Ayaydın ismine yönelik bir tepki var gibi. Sanki bu İstanbul'daki o e, yeni İstanbul İl Başkanı Oğuz Kağan Salıcı ile Gürsel Tekin arasında bir mücadele varmış gibi bir manzara çıktı ama e, Aydın Ayaydın o e, yarışta bir figüre dönüştü.
Evet.
E, o figür bütün partinin tabanına yayıldı vesaire. Sanki bugün e, ben kurultayda açıkçası onu gördüm. Yani C H P tabanı Aydın Ayaydın'ı sanki e, parti meclisini belki ama M Y K içinde görmek istemiyor gibi, olursa anahtar listede çizeriz gibi bir şey var. Bunu Gürsel Tekin için söyleyenler de var ama e, Aydın Ayaydın ismi çok bugün çok konuşuluyordu. Yani her gittiğim e, açıkçası o sıradan delege ortamından duydum gibi yani.
Evet. Peki, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz ama ondan sonra kesintisiz devam edeceğiz. Döndüğümüzde sizlerden çok sayıda tweet geliyor ve genelde de şöyle yorumlar var. Tabii olumlular da var ama ya bu C H P'de hiçbir şey değişmez. Tamam, isimler değişir ama ne olacak da değişecek diyenler var. Umut Oran'a soracağız. Bu sefer nasıl ikna edeceksiniz C H P'nin değiştiği konusunda hem seçmeninizi hem de genel olarak kamuoyunu birazdan efendim.